İsminiz?
Bayhan.
Bayhancığım, kaç yıllık evlisiniz?
Vallahi
Niye düşünerek cevap veriyorsun? Eyvah, verdik Gürbüz'ün eline kozu.
yakalandık. <laughs> Buraya çalışmamıştım Gürbüz Bey.
İnsan kaç yıldır evli olduğunu bilmez mi ya?
on iki.
Emin misin?
Hayır, on üç oldu.
on iki buçuk.
<laughs>
<laughs>
Hadi bunu kurtardım. Bakalım evlilik tarihini tam olarak hatırlıyor musun?
Onu hatırlıyorum.
Nedir tarihi?
Hadi hayatım. Hadi mahcup etme beni.
Nisan. on bir Nisan.
Peki Gülşah'ın doğum günü?
Unutma, şansı yok Gürbüz. Yok yani.
E, söylemiyor işte.
Bak söyleyemiyor. <laughs> Şimdi yayındayız ya, onun için hatırlamayabilirim bunu.
Bak şimdi Gülşah nasıl hemen hatırlayacak. Bayhan'ın doğum günü.
<laughs> bir Temmuz.
En sevdiği yemek.
Beyaz lahana etli sarması. <laughs>
Gülşah her şeyi biliyor da sen neden bilmiyorsun bakayım?
Yani eşler bu konuda daha, daha donanımlı yani, öyle diyelim.
Neyse, bunu daha sonra konuşacağız hayatım.
<laughs> Tamam.
Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. <laughs>
Gülşah'cığım, hadi bize biraz kendinden bahset.
Ee, sevgili Gürbüz, e, yaklaşık dediği gibi eşimin de on üç senelik evliliğimiz boyunca iki tane erkek evladımız var. E, Cemilhan ve Dorukhan isimlerinde. E, düğün salonu sektöründeyiz biz. Eşimle birlikte yapıyoruz bu işi. Aynı zamanda ses sanatçısıyım ben. Uzun yıllardır solistlik yapıyorum. dokuz yaşından beri mikrofon tutuyorum sevgili Gürbüz.
Ne diyorsun? Albümün falan var mı?
Var, albümümüz var, kliplerimiz var, single'larımız var. <laughs>
Bugün bir solistle yarışıyoruz yani.
Evet. <laughs>
Ama bugün sesinle değil, el lezzetinle yarışacaksın.
Evet.
Aslen nerelisin?
Gürbüz, ben aslında melezim. Karışık şöyle yani Urfa, Kastamonu, Sinop, doğma büyüme İstanbul, eşim Gümüşhaneli ama ben yemek yapmayı çok seviyorum.
Karışık ortaya.
Yani her yörenin yemeklerini yapmaktan inanılmaz keyif alıyorum.
Hadi o zaman bana menünü say.
Gerçekten merak ediyorsun. Yoğurtlu köfteli çorbayla başlangıç yapıyoruz.
Güzel.
Ardından e, cevizli yoğurtlu pazı yapıyoruz.
Ay, dün de pazı vardı.
Ya pişti olduk sormayız ama ben daha lezzetli. Onunkisi sarmaydı. Yani tuhaf bir şeydi ama neyse, ellerine sağlık. Ee, biz bugün sarmanın hasını yapıyoruz sevgili Gürbüz. Üzüm yaprağı sarmamız var, bol ekşili. Kuru patlıcan dolmamız var, nar ekşili. Hemen arkasından yine ekşili mantarımız geliyor. Harikalar yaratacağız ordöv tabağında.
Oo, bunlar sadece ara yemekte mi olacak?
Evet, hazır mısın? Daha bitmedi, daha bitmedi. Hemen akabinde narlı, peynirli, efsane bir roka salatası geliyor.
Peki ana yemek?
Hemen ana yemeğime geçiyorum sevgili Gürbüz. Ana yemeğimizde kremalı makarnamız var. Çünkü artık pilav, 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 pilav. Bıktık usandık, ekranlarda artık pilavda görmek istemiyoruz. Kremalı makarnamız var. Reyhanlı olacak kremalı makarnamız. Ardından güzel bir et şöleni yiyeceğiz. Et şöleni izleyeceğiz. Misler gibi.
Ondan sonra hem biberli hem sarımsaklı hem soğanlı efsane bir et yemeğimiz olacak. Ardından yine garnitürde de piştiyiz maalesef dünkü yarışmacımızla. Ama bugün benim yaptığım garnitür çok daha lezzetli. Olması gerektiği gibi olacak. Dünkü gibi bir garnitür sunmayacağım tabii ki misafirlerime. Ve son olarak finalde de kaymaklı, cevizli muhteşem bir incir tatlısı yapıyoruz.
Bayhancığım, nasıl buldun eşinin menüsünü?
Vallahi ben çok beğendim. Ee, bir de lezzetleri yetiştirirse bundan iyisi.
Yetiştirirse derken kocam. <laughs> Evet.
Çok hızlı, eli hızlı ama kısa bir süre tabii, bayağı bir dokuz, dokuz çeşit miydi?
Tek tereddüdümüz neydi hayatım? Bugün burada olan tek tereddüdümüz ne? Gürbüz.
Evet.
Evet.
Gürbüz dedi, Gürbüz beni yavaşlatabilir dedi.
Gürbüz. Evet. Tek tereddütüm, tek korkum bu.
Ben de dedim ki bence Gürbüz seni hızlandıracak dedim.
Evet.
Seni yavaşlatacak şey ne biliyor musun? Boynundaki o <clears throat> kaç kiloluk o altın?
Beyimgiller sağ olsun efendim. <laughs>
Market için üzerini değiştirecek misin?
Evet Gürbüz, değiştirip hemen geliyorum.
Bayhancığım, eşine şans dile çünkü biz markete gidiyoruz.
Ben bütün şansların onun olacağını düşünüyorum ve çok lezzetli yemekler yapıp bir numara olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederim bir tanem.
O zaman seni burada bekliyoruz.
Tamam, görüşmek dileğiyle.
Ee, genel olarak menü güzel. Dünkü lezzetlere göre benim daha çok sevdiğim tatlar var. Fakat çok basit bir menü.
Dün benim üzerime çok geldiler. Sinirlerimi çok bozdular. Başımın ağrısından duramadım. Sabaha kadar bir sürü ilaç içtim. Hadi bakalım bu menüye nasıl bir yorum yapacaklar? Hadi bakalım bu menüye nasıl konuşacak arkadaşlar? Öğrenci menüsüyle gelmiş arkadaş. Çok sinirlerim bozuk. Hiç beğenmedim.
Bu menüye e, dünküne göre daha iyi diyemeyeceğim. Bir kere Filiz Hanım'la e, bazı e, geçişlerde, yemeklerde e, sobe olmuşlar. E, İkisinin de yemekleri aslında aynı gibi, birbirine çok yakın.
Menü genel olarak dünkü menüye göre biraz daha gözümüzü boyamaya çalışan, özellikle ara yemekte ve ana yemekte çok fazla tabağı doldurmaya çalışıp ben işte şunları da yaptım, şunları da yaptım diyebilecek bir menü. Ama ortaya konulan sonuçlara baktığımızda dünkü menü bence yapılış olarak biraz daha zahmetliydi.
Gürbüz, hadi markete gidiyoruz. Koş.
Hadi gidelim.
Market yapıyoruz arkadaşlar. Çabuk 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 çabuk. Gürbüz.
Neyle başlıyoruz?
Gürbüz, hemen önce sebzelerimizi almamız gerekiyor. Acilen hızlı bir şekilde.
Yalnız şuradaki parlama gözümü alıyor. <laughs> Kız saklama, göster bir bakalım.
Şimdi Gürbüzcüğüm, bu bana sevgili eşimin böyle esmiş, yani özel bir gün olması şart değil. Bu beşli cumhuriyet olarak geçiyor. Yani beş tane cumhuriyet var bunun içinde.
Şu an Cumhuriyet altının
Ortalama kırk bin banlarında. Gürbüz beni oyalıyorsun. Gürbüz beni oyalıyorsun, yapma.
biberini arabasına atan yarışmacımız yeşilliklere el atıyor hemen. Ya dün konuşmuyorsun diye senin çok üstüne geldiler.
Ya Gürbüz sorma, ben var ya beni masada alt ettiler ha. Aferin benim gibi bir kadını.
Susturdular yani. Herkes başaramaz o işi. Ben sana söyleyeyim. Ee, roka, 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 roka.
Ya niye böyle atarlı davranıyorlar sence?
Ya bilmiyorum. Kendilerini göstermeye gelmişler. Kimsenin burada yemek yapması öyle bir derdi niyeti yok. Ben sana söyleyeyim Gürbüz.
Sebzelerini alan yarışmacımız diğer eksiklerini tamamlamaya çalışıyor.
Ne kadar zamanım kaldı Gürbüz?
Vallahi daha yirmi üç dakikam var.
Oo süper.
Şimdi bunlar makarnayı sen neden açmadın derler.
Daha neler Gürbüz, daha neler yani. Makarnayı nasıl açayım Gürbüz?
Kaç yıllık ev hanımı. Öğrenci menüsü gibi makarnayla çıkmış karşımıza. Habıla habıla peynirli, habıla habıla kıymalı, ne farkı var? Reyhan'ı doğrayıp çıkacak. O kadar övündü, hiçbir şeyimi beğenmedi. E buyurun bakalım hodri meydan.
Tuzunu ve ununu da arabasına atıyor hemen yarışmacımız. Hadi hemen etlerini de al bence.
Etlerimi kendim aldım Gürbüz. Lütfen kendi kasabımdan getirdim. Benim yıllardır mahallemdeki canım kasabım Antep'ten kuruluklarımı getirttirdim. Biber salçamı getirttirdim. Balıkesir'den incirimi getirttirdim. Üzüm yaprağımı getirttirdim.
Onu nereden getirttin?
Aa, Balıkesir'den getirttirdim. İncirimi de oradan getirttirdim. Evet.
Yarışmacımız hızla diğer eksiklerini tamamlamaya çalışıyor hemen.
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sert yağlı ezine peyniri istiyorum sizden.
Ezine peynirini nerede kullanacaksın?
Ee, bunu nerede kullanacağım? Roka salatasının üstünde. Nar! Nar unuttum.
Eyvah! Duygu! Yetiş!
Bir tane benim için yeterli olur.
Ekmeğin ardından yoğurdunu da arabasına atan yarışmacımız içeceklere el atıyor hemen. Kız ayranı içip uyumasınlar sonra.
Uyusunlar, Gürbüz daha güzel. İşime gelir bu benim. Sivri dillerini dinlememiş olurum en azından. Soda istiyorum. Evet evet, altılı lütfen.
Ay, son beş dakika.
Nerede baharat?
Ya hemen yanında işte.
Karabiber, pul biber, kekik. Kekik, kekik, evet. Arabamı alayım. Arabamı alayım. Ne oluyor?
Demek arabayı hep sen kaçırıyordun.
Pas, kumpas.
Vallahi az kalsın araban elden gidiyordu.
Senin yüzünden eksik mi aldım? Dost musun? Seni Hayır, karşı taraf gönderdim. Oğuzhan'ın adamı. Oğuzhan'ın adamı bu.
Bu arada son da iki dakika. Hızla ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ücretini ödeyerek alışverişini tamamlıyor.
Evet, ne kadar ödemem gerekiyor?
Toplam yedi yüz otuz beş T L.
Görüyorsunuz işte. Gürbüzcüm görüyorsun değil mi? Ben kendi etimi falan kendim getirdiğim için gayet makul bir fiyat çıktı şu an bize.
O zaman hadi torbaları al, hemen eve gidelim.
Fişimi de verin lütfen. Teşekkür ederim, hoşça kalın.